Sultanın Rüyası, Mine Sultan Ünver, TİMAŞ YAYINLARI. Güzeller güzeli Kaya Sultan, lohusa yatağının çevresinde ah edip onun için ne bahtsızmış hanım sultan diyenlere nispet, zevci Melek Ahmet Paşa'nın elini tutmuş, acısına rağmen tebessüm ediyordu. Sultanın Rüyası, 17. yüzyıl Osmanlısı'nda geçen hüzünlü bir aşk hikayesi. Sultanahmet ve Mahpeyker Kösem Sultan'ın torunu, 4. Murat'ın kızı Esmahan Kaya Sultan ile henüz çocukluğunda Sultanahmet'in lütfuna ermiş, Enderun'un zeki talebelerinden şanlı Devlet-i Ali Osman'ın sadrazamlığında dahi bulunmuş Melek Ahmet Paşa. Siyaseten yapılmış bir izdivaç. Birbirlerini tanımadan kaybedilen 5 sene. Aşkla yanmaya başladıktan sonra hasretle geçen aylar. Mine Sultan Ünver, Osmanlı'da yaşanmış gerçek ve büyük bir aşkı akıllardan çıkmayacak bir romanla sunuyor okura.